Merhabalar, ben Sema Nur.
Merhaba, ben de Hansa.
Bugün insan olma hallerinde motivasyonsuzluk üzerine konuşacağız. Motivasyonsuzluk deyince.
Çok sık yaşadığım bir şey sanki benim. Motivasyonsuzluk, erteleme, hiçbir şey yapasım yok diyen taraflarımız.
Motivasyon deyince benim aklıma artık yani muhtemelen meslekle birlikte şekillendiğim andan itibaren şey geliyor. Motivasyon sana gelmeyecek.
Değil mi? Beklemekle gelecek bir şey değil.
Motivasyon sana gelmeyecek, senin harekete geçiyor olman lazım aslında.
Hı hı.
Ve bir yerde tekrar yine oraya geleceğim.
Hı hı.
Bu motivasyonsuzluk neyden kaynaklanıyor? Nereden geliyor aslında?
Bu yapacağım işe motivasyonum yok diyorsam arka planda bunu ben neden yapıyorum sorusuna çok da iyi bir yanıtım yok demektir sanki. Bunu ne için yapıyor olduğumu bilmezsem o motivasyona asla ulaşamayacağım.
Burada da değerler giriyor sisteme.
Değerlerimiz giriyor devreye.
Bir danışanım bana şeyi sormuştu. Hocam dişlerimi fırçalamak istiyorum ama yapamıyorum. Ben de burada ona şeyi sormuştum. Bu bazen o kadar küçük eylemlerde oluyor ki ama gerçekten çok küçük eylemlerde. Yani işte kitap okumak, işte diş fırçalamak, yürüyüşe çıkmak, bazen banyo yapmak için bile öyle.
Hı hı. Değil mi? Bir kitap, yani 5 sayfa bile bir kitap okuyamıyorum derken buluyoruz bazen kendimizi.
İşte burada da arka planda ben danışanlara her zaman şeyi söylüyorum. Bu sizin değer sisteminize uygun bir şey mi? Yani bunu yapıyorum ama neden yapıyorum? Yani arka planda.
Zaten değer sistemime uygun bir şeyse eylemim de o doğrultuda daha kolay geliyor. Motivasyon eksikliği zaten bir eylem değil de bir duygu eksikliği gibi ve duyguyla hareket ediyor olmanın bizi zaman zaman yolda bırakabileceğini biliyoruz. O yüzden eylem almak için motivasyonun gelmesini beklememe çok da gerek yok. Orada senin söylediğin gibi ben bu kitabı ne için okumak istiyorum? Ben zayıflamak da mesela diyete başlama motivasyonum gelmiyor. Ben bunu seansta çok fazla görüyorum. Ya zayıflamak sürekli aklımda vereceğim bir 5 kilo var ama bir türlü harekete geçemiyorum. Bir türlü diyete başlayamıyorum. Ne için zayıflamak istiyorsun? Başkalarına güzel görünüyor olma, etraftan övgü alıyor olma vesaire gibi değer sistemime çok da hitap etmeyen noktalar varsa o kişi için eğer, burada eylem almam zorlaşıyor. Sağlık için yapıyor olma, kendime önem veriyor olma gibi belki değeri daha kuvvetli bir yerlerden alıyor olabilsem günün sonunda eyleme geçmek benim için daha kolay olacak olabilir diye düşünüyorum.
Aslında burada değerlerin ne kadar kuvvetli Oraya bakıyor olmak kıymetli. İşte kitap okuyacağım ama ne için okuyacağım? Kültürlenmek için okuyacağım. Ya kültürlenmek için sadece kitap okumak yeterli mi? Ya da işte kitap okumak bunun için tek yapabileceğim bir eylem mi? Ya kültürlenmek için işte çok seyahat de edebilirim, işte farklı herhangi bir şey de yapabilirim. Bunun tek gayesinin bu olmadığını zihnim biliyor. O yüzden de yeterli gelmiyor. Ya işte örnek veriyorum, ben kendi adıma ya insanlara daha yardımcı olabilmek için, işte belki benim için öğrenmek çok büyük bir değer bunun için. Ya günde 5 sayfada olmasa, bir sayfada olsa mutlaka kitap okumak istiyorum dediğim yerdeyse bu beni daha çok eyleme geçiren bir yerde.
Bazen oluyor ki seansa gelmek zorlaşıyor bizim için. O gün öyle bir modda olmayabiliyoruz. Çok da gidesim yok, motivasyonum yok dediğimiz yerde ben kendime şunu hatırlatıyorum. Ne için bu mesleği seçtim ve ne için yapıyorum? İnsanlara faydalı olabilmek için. Bu değerim beni biraz daha ayağa kaldıran bir yerde aslında. Kendimden bir örnek verecek olursam, benim tutunduğum bir dal diyebilirim. Beni motivasyonsa eğer o aradığımız şey tırnak içinde onu sağlıyor. O yüzden arkasında ne var? Onu biraz daha kuvvetli bir noktada görebiliyorsam ve onu içime yerleştirebildiysem hareket etmek gerçekten çok daha kolay oluyor. Peki şu da gelebilir mi dinleyenlerin aklına? Değerler ne? Yani hani benim hayattaki değerim ne? Birçoğumuz bunun farkında değiliz. Çok da bulunması kolay böyle maddeler gibi de değil aslında. Mesela senin için değer nedir? Nasıl tanımlarsın?
Değer benim için kısa vadede belki bana rahatsızlık verse de uzun vadede daha mutlu, daha iyi hissedeceğim şeyler sanırım. Yani mesela işte Allah rızasını gözetiyor olmak, insanlara yardımcı olmak, merhametli olmak, belki bazen sabırlı olmak. Çünkü bunları mesela zihnimde tanımladığımda şeyi hissediyorum. Kısa vadede bunlar bana her zaman çok da ya evet hadi tam gaz yapacağım dediğim şeyler değil. Kısa vadede rahatsız olabiliyorum işte örnek verecek olursak. Belki işte abdest almak. Kısa vadede işte sıcak yatağımdan kalkacağım, soğuk suyla abdestimi alacağım. Sıcak suyla alsam bile işte yatağımdan kalkacağım. Kısa vadede rahatsızlık veren ama uzun vadede beni mutlu ve memnun eden şeyler. Değerler biraz benim zihnimde böyle canlanıyor. Sende ne uyandırıyor?
Hedeflerden ayrı bir yerde olduğunu biliyorum ben. Mesela bir okula gidiyor olmak, para kazanıyor olmak, bunlar yanına tik atabileceğimiz şeyler. Ama değerler bunların daha üzerinde bir şey. Hani benimle ben ölene kadar beni tanımlayacak bir şey gibi geliyor bana. Mesela dürüst olmak. Ben bunun yanına tik atıp 3 gün dürüst oldum, 1 sene, 2 sene, 5 sene dürüst oldum, artık olmayacağım gibi bir şey değil. O benimle birleşmiş bir şeydir. Benim hayattaki bir değerimdir. Ama istediğim o arabayı alacağım, istediğim o okula gideceğim, evleneceğim, 3 çocuğa sahip olacağım. Bunlar biraz daha tikleyebileceğim ve hayattaki hedeflerimdir. Hedeflerden daha büyük Kıymetli noktalar benim değerlerimdir diye görüyorum.
Süreç boyunca bana eşlik edecek olan şeyler.
Doğumumdan ölümüme kadar benimle olan, benim özelliklerim, benimsemek istediğim taraflarımı alıyor olmak diye düşünüyorum. Bir de değerleri bulmak noktasında ben şunu da söylüyorum. Cenaze töreniniz olmuş ve birisi, orada sevdiklerinizden birisi çıkıp sizin hakkınızda bir konuşma yapıyor. Kimin çıkmasını istersiniz? Orada sizin hakkınızda nasıl biriydi demesini istersiniz. Biraz daha insanların aklında uyandırıyor sanki. Orada nasıl biri olarak anılmak istersin? Kendi değerlerinize yakınlaşabileceğiniz, keşfedebileceğiniz etkili bir yöntem aslında.
Değerlerden tekrar motivasyon üzerine eğer dönersek, değerlerden bahsetmişken aklıma şu ayet geliyor. Motivasyon noktasında danışanlarımla da paylaşıyorum bunu. Kur'an'da şöyle bir ayet varmış. Ben bunu duyduğumda çok şaşırmıştım. Önce secde et, sonra yaklaş. Aslında önce eylem, sonra duygu. Yani Allah da bize diyor ki işte sana duygu gelecek ilk önce, harekete geçeceksin değil. Önce harekete geçeceksin, sonra yaklaşacaksın. O yüzden motivasyon noktasında da ilk önce eyleme geçmek, ya işte bugün canım asla dışarıya çıkmak istemiyor, yürüyüş yapmak istemiyor ama yürüyüşe çıkıyorum ve ondan sonrasında da bana bir iyilik hali geliyor.
Biraz daha depresif duygu durumunda da bu en öncelikli söylediğimiz şey ya, o döngüden bir kapı aralayıp dışarıya çıkabiliyor olmak için. Çünkü o ruh halindeyken aa şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum gelmeyecek. Onun gelmeyeceğini iyi bildiğimiz noktada buradan kapı aralayıp çıkmak için neye ihtiyacın var? Orada belki biraz daha kendine ödev veriyor olmak gibi, küçük adımları ekliyor olmak gibi. Bugün 5 dakika yürüyor olacağım. Canının hiç istemediğini biliyorum. Ve öncesinde şuna bak, 5 dakika yürüme fikri sana 0 ile 10 arasında ne kadar zor geliyor? Zor geliyor olabilir veya seni ne kadar memnun edeceğini düşünüyorsun ve o eyleme geçtikten sonrasında o duyguyla tekrardan planladığında o aradaki farkı da çok daha net ve somut bir şekilde görebiliyor oluyoruz sanki kendimiz için de.
Bu noktada şey kısmı bence çok önemli geliyor bana. Çok minimum hedeflerle, yani hani işte ben danışanlara bazen söylüyorum, şey diyorum, bir sayfa kitap okuyun. Bazen hiç ama hiç kitap okuma alışkanlığı olmayan danışanlarım için bir paragraf okuyun. Ya işte hocam <laughs> ne diyorsunuz ya falan yapıyorlar. Günün sonunda, haftanın sonunda, yani o 7 günün sonunda ben geriye dönüp baktığımda 7 sayfa kitap okumuş mu olmak istiyorum? Hiç mi bir şey yapmamış olmak istiyorum?
Bizim kitap okuma gruplarında da öyle ya, gün geliyor ben gerçekten orada 2 sayfa kitap okuyorum ama bu şekilde yol alıyoruz. Hani motivasyon burada sonuçtan değil de daha küçük başarılardan doğuyor. Bunu çok iyi bildiğimiz bir yerdeyiz ve başlamayı küçültmezsek, yani merdivenin ilk basamağını çok küçük görür ve ya hep ya hiç moduna girersek, ya yapmasam 2 sayfa okusam ne olacak dediğimiz noktada motivasyonu büyütüyor olmamız çok da mümkün görünmüyor.
Bir diğer şey ise burada belki o hata yapmaktan korkan tarafımız. Yani hani tamam ben başlayacağım, ondan sonra ertesi gün yapmayacağım ve bitti.
Yok oldu. Yani bir kere hata yapma payı ya da işte bir kere esnetme payı kendimize tanımıyoruz. Yo, olabilir yani bir gün yapmadım ama gün aşırı yapayım. Bunda da bir problem yok yani. İşte dediğin gibi 2 sayfa okudum bugün. Tamam, yarın 7 sayfa okumaya devam ederim. Bunda da bir problem yok.
Hata yapıyor olmak, hiç yapmıyor olmaktan daha iyidir.
Şeyi söylüyorum bu noktada. Bir sıfırdan her zaman büyüktür. Bu sürecin içerisinde hata yapmaktan korkmayıp ya hep ya hiç o bilişsel çarpıtmasına, o yanlış düşünceye kapılmayıp çok küçük ve minimal hedeflerle başlayarak bir motivasyonun, bir duygunun, bir coşkunun her zaman içine gelmesini beklemeden harekete geçiyor olmak en güzel yapılacak eylemlerden bir tanesi sanırım.
Kesinlikle öyle. Bir de değerlerden bahsettiğimiz noktada zihnimde sanki eksik kaldığını söyledi bana şu anda zihnim.
Evet.
Bir öğrenci mesela ders çalışmaya başlayamadığı noktada nasıl olsa takdir etmeyecekler beni, nasıl olsa kimse yaptığımı görmüyor diye düşünüp bundan da geri kalabiliyor, kendini geri planda tutabiliyor. Orada da benim değerim dışarıya bağlıysa eğer, bu da bende o motivasyon ve eylem noktasında geride kalmama sebep olabiliyor. O yüzden kendimize daha güçlü değer kaynakları buluyor olmak, kendimize daha güçlü hayata dair anlamlar buluyor olmak eylemimizi de o doğrultuda arttıracak.
Yani yapacaklarımızın en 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 başına güçlü değerler buluyor olmak.
Aynen öyle, en başından beri söylediğimiz gibi.
Sonrasında minimum hedeflerle birlikte devam ediyor olmak aslında.
Kendinize değerlerinizi hatırlatıp küçük hedeflerle yolda olmak en kıymetlisi.
Evet. Teşekkür ederiz yolculuğunuzda bize eşlik ettiğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.